Bu güzel akşamda aramıza katılanlara hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Hava koşulları tribünlerde harika bir atmosfer yaratmış durumda. Burada olmak gerçekten muhteşem. Tribünler heyecanlı, taraftarlar tutkulu. Futbol böyle güzel. İki büyük takımın mücadelesini izleyeceğiz.
Önemli neticeleri olmayacak mücadelede.
Hakimi! Göz korkutan bir deneme. Kaleyi deneyecek. Başarısız bir deneme.
Sanırım taraftarlar da şut bekliyordu.
Tchouaméni. Biz bile hissettik. Top Kylian Mbappe'de. Offside'e yakalandı. Joao Neves. Güzel oynadı. Güzel yakaladı. Bellingham. Vinicius Junior aldı topu. Hızla ilerliyor. Mbappe! Ayağına güzel oturdu ama hedefi bulamadı.
Şiddetle, hatta resmen öfkeyle vurdu ama hedefini bulamadı. Yazık oldu açıkçası.
Kvaratskhelia topu aldı. Sola doğru bir top. Ousmane Dembele'de şimdi top. Ousmane Dembele! Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Kvaratskhelia! Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti ama o kadar.
Bu pasa izin veren, ortaya koydukları tempolu oyun.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Tchouaméni topu uzaklaştırmayı başarıyor. Madrid için güzel bir karşı atak şansı. Topu kapıyor. Şimdi Kvaratskhelia kurtulmayı başardı.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Sanırım offside. Evet, offside. William Pacho. Maçın yaklaşık 3'te 1'i geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik. Gonzalo Ramos sağ kanada oynadı. Müthiş bir hareket. Tchouaméni. Madrid topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyun oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek. Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir.
Ve şut!
Belli ki risk alacak havada değil.
Diğer kanada oynamayı tercih etti. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Gonzalo Ramos kabahatinin farkında gibi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Ousmane Dembele şimdi. Sağa doğru. Bellingham. Skor 0-0 olabilir ama mücadele kalitesi 10 üzerinden 10. Şimdi Federico Valverde. Taç atışı izleyeceğiz. Arda Güler içeri sürmeyi deneyebilir. Top Kylian Mbappe'de. Kylian Mbappe! Gol!
Evet, işte şimdi hem işler hem de iki tarafın da maç perspektifi bambaşka bir hal aldı. Müthiş bir gol.
The goal scorer after 44 minutes is number
Ve adrese teslim gönderiyor.
Mükemmel bitirdi.
10, Mbappe.
Direğin içine bu kadar yakın giden bir topta kalecinin müdahale edebilmesi imkansıza yakın.
Eşitlik bozuldu. 1-0.
Teknik direktörlerin soyunma odası konuşmalarını gözden geçirmeleri gerekecek.
2 added minutes has been indicated.
Bir takımı daha sert, diğerini ise daha rahat bir konuşma bekliyor.
İlerliyor. İlginç bir top geldi. Son vuruş. Vinicius Junior. Süperstar yine süper bir gol atıyor. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Acı bir ders.
Number 7, Vinicius Junior.
Dikkatin dağılmaması gerekiyor. Dağılırsa da böyle sonuçlar doğuyor.
Ve ilk devre tamamlandı. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
And we'd like to inform you now that the latest travel information is currently being displayed on the screen.
Substitution for Paris Saint-Germain, number 17, Vitinha.
Yeniden bir aradayız.
Number 87, João Neves.
Maça dönme düşüncesine kendilerini çok kaptırıp bir hata daha yapma şansları yok.
Coming on the field, number 33, Zaire Emery.
Bir sonraki gol çok önemli.
Number 8, Fabian Ruiz.
Kylian Mbappe aldı topu. Vinicius Junior'da top. Bellingham mükemmel düşündü. Hedefini bulamadı. Alvaro Carreras. Kylian Mbappe aldı topu.
Due.
İyi bir kontratak fırsatı.
Açıkta kendini göstermeyi başardı. Açıkta yakalıyor. Top arka direğe doğru gidiyor. Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı.
Bugün bu tür bir pas denemesini ilk kez görüyoruz. Oyunu açmak için geldiği belli.
Büyük şans. Top ağlarda. Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
The goal scorer for Paris Saint-Germain after 59 minutes is number 7, Kvaratskhelia.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Golü bu kadar erken bulmak, oyuncular üzerindeki baskıyı azaltıp skoru eşitlemeye çabalarken daha sabırlı hareket edebilmelerini sağlayacak.
İlerliyor. Takım arkadaşını yolladı. Gonzalo Ramos. Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Jude Bellingham aldı topu. Şimdi top Vinicius Junior'da. Top Kylian Mbappe'de. Dembele. Diğer kanada yolladı.
Paris Saint Germain pek iç açıcı bir konumda değil. Hem maçta hem de topa sahip olma oranında gerideler.
Arda Güler şimdiden bir golün mimarı. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Sola yolluyor. Ousmane Dembele. Çabasının karşılığını aldı.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Top Kylian Mbappe'de. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Yüksekten enfes bir pas.
Paris Saint Germain çok değerli bir fırsatı kaçırdı. Neredeyse skoru eşitliyorlardı.
Ousmane Dembele de şimdi top. Kanada doğru yolluyor. Defansın arkasına. Ve top dışarıda. Out.
Substitution.
Oyuncu son direktifleri alıyor. Değişiklik birazdan gerçekleşecek. Paris Saint Germain bir an önce bir şeyleri değiştirmeli.
Bu duruma oynadıkları futbol sebep olsa da en azından şu an oynamaları gereken şekilde oynuyorlar. Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor. Herkes çok ciddi.
Fabian Ruiz. Bellingham. Dean Huijsen. Artık süreyi doldurmaya oynuyorlar ve sürenin de neredeyse dolduğunu söyleyebiliriz.
Two added minutes has been indicated.
Pasını verdi. Fırsat yaratabilir. Kylian Mbappe. Topu açıkta yakalıyor. Şut şansı. Olabilirdi ama olmadı. Hakem düdüğünü çaldı. Zor bir maç oldu. İki tarafında kazanma ihtimalinin olduğu eğlenceli bir müsabakaydı. Kazananı belirleyen yalnızca bir gol farkı oldu.
And just a quick reminder today to please drink responsibly.
Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Anyone appearing intoxicated or behaving in an inappropriate manner will be removed.
Beni şaşırtan şey sahanın ortasında bu kadar güçsüz bir defans yapmalarıydı.
Thank you very much for your cooperation.
Merkez normalde en iyi savunulan yer olmasına rağmen bugün çok açıktı ve oldukça fazla hücuma yenik düştü.
Yorumcu arkadaşım Müjdat'a teşekkür edip izleyicilerimize veda etme vaktimiz de geldi. Herkese iyi akşamlar dileriz. Sağlıcakla kalın.
Benim için bir zevkti.